Merhaba, bugünkü videomuzda, antik Yunan tarihinin erken dönemlerinden biri olan M.Ö. 8. yüzyılda Yunanistan'ın ortaya çıkışı hakkında konuşacağız. M.Ö. 8. yüzyıl, Yunanistan'da büyük bir değişim ve yenilenme dönemi olarak görülmektedir. Bu dönemde, Yunanistan'da farklı şehir devletleri ortaya çıktı ve ticaret, felsefe, bilim, siyasi ve sosyal yapıda önemli değişiklikler meydana geldi. 8. yüzyıl, antik Yunan tarihindeki en erken dönemlerden biridir. Yunanistan'da bu dönemde ortaya çıkan şehir devletleri arasında Atina, Sparta, Korint, Debai ve Miletos gibi önemli şehirler yer almaktadır. Ticaret bu dönemde Yunanistan için önemli hale geldi. Yunan şehir devletleri, Akdeniz ticaretinde önemli bir rol oynadılar ve böylece daha zengin ve refah içinde bir hayat sürdüler. Bu dönemde Yunanistan'da felsefe ve bilim alanlarında da önemli gelişmeler yaşandı. Özellikle Miletos'tan Thales, Anaximander ve Anaximenes gibi filozoflar, bilim adamları ve matematikçiler ortaya çıktılar. Bu dönemde Yunanistan'da siyasi ve sosyal yapıda da önemli değişiklikler yaşandı. Yunan şehir devletleri kendi hükümet sistemlerini ve sosyal yapılarını, polis olarak adlandırılan bir sistemle kurmuşlardır. Ancak bu dönemde şehir devletleri arasında savaşlar da yaşanmıştır. Nedenleri genellikle ticaret veya toprak anlaşmazlıklarıdır. Bu dönemde Sparta ve Atina gibi şehir devletleri diğerlerinden daha güçlü hale gelmiştir. Özetle, M.Ö. 8. yüzyılda Yunanistan'ın ortaya çıkışı, antik Yunan tarihinin en erken dönemlerinden biridir ve Yunanistan'da ticaret, felsefe, bilim, siyasi ve sosyal yapıda önemli gelişmeler yaşanmıştır. Umarız bu video, antik Yunan tarihi hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olur ve ilginizi çeker. Yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.